Herobrine, senin yardımına ihtiyacım var. Bu saatten sonra her şey değişecek. Artık aboneleri sen aramayacaksın. Onlar seni arayacak.
Ben ne desem bilmiyorum. Ama çok heyecanlıyım amca. Sana söz veriyorum. Hadi başlayalım. Amca, araban da güzelmiş. He, bana ne ihtiyacın var?
Sessizlik bazen en sert cevaptır.
Tamam amca, bir şey anlamadım.
Geldik sayılır, az kaldı yeğen.
5 minutes later.
Amca, burası nere ya?
Bu mahallede söz verilir, geri alınmaz.
The Ultimate Fight. Haydi. Toonify Türkiye presents. Şimdi başlıyor.